Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülten. Bugün sizlere biraz farklı bir içerik hazırlamak istedim. Ee, yarından itibaren farklı bir yerde olacağım. O yüzden şu arkamda gördüğünüz kitaplıktan doya doya istediğim kitabı alıp okuyamayacağım. Yanımda e, yaklaşık bir kırk tane kitap götürmeyi düşünüyorum. Ee, ama bu kitapları seçerken de hem kendi istediğim hem okuma etkinliğinde olan kitaplarım. Ayrıca da bugün e, yapmak istediğim aslında kitaplığımı öncelikle temizlemeyi düşünüyorum. Yani kitaplığımı e, o şu an oturduğum yeri iyice dizip karıştırıp ve gözlerimi bağlayıp e, Temmuz ve Ağustos için beşer, beş beş yani on kitap seçmeyi düşünüyorum. Bu nasıl olur bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Çünkü genellikle planladığım şekilde okuma düzenliyorum. O ayki okumalarımı yapıyorum. Ama bu sefer farklı olsun dedim. Tabii ki de bütün hepsini okumayı istiyorum ama bazılarının zamanı olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu an şansıma ne çıkacak bilmiyorum. Yaklaşık bir on tane kitap seçmeyi düşünüyorum ama belki on beş olur bilmiyorum. Ee, o yüzden şimdi e, kitaplarımın hepsini olduğum yere yağma ve karıştırma vakti. Yani şu an orada da seçmek, e, hani seçmeyi düşünen olabilir ama kitaplarımın hepsini neredeyse orada ezbere biliyorum sıralamasını. O yüzden çok fazla adil olmayacağı için ben de e, buraya yığıp karıştırıp buradan gözü kapalı seçmeyi düşünüyorum. O yüzden hadi başlayalım. Evet, kitaplığımı şu şekilde boşalttım. Hepsini buraya koydum. Şimdi gözlerimi bağlayıp karışık bir şekilde şu kitapların arasından on tane kitap belirleme vakti. Evet, gözlerimi bağladım. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Çünkü ben şu an hiçbir şey görmüyorum. Ee, şimdi buradan on tane kitap seçeceğim. İnşallah <laughs> istediğim kitapları seçerim. İnşallah. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, gözüm kapalı bir şekilde on tane kitap seçtim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekten istediğim kitapları hissederek seçmişim. Tabii içerisinde birkaç tane daha var, böyle daha okumayı düşünmediğim kitaplar var. Şimdi size hemen gösteriyorum. İlk kitabım bana çekilişten çıkmıştı. Yola Çıkmayana Her Yer Uzaktır kitabı. Bunun konusunu hiçbir şekilde bilmiyorum ama umarım sevebilirim. İnce bir kitap zaten. İkinci kitabım beni çok mutlu etti ama birazcık da gözümü korkuttu. Neden? Çünkü bu seri bir kitap. Serinin ilk kitabını koydum ben buraya. Ee, yani seçme arasına. Çünkü ikinciyi koysam bir şey ifade etmeyecekti zaten. Karanlık Zihinler serisi. Bu seriyi okumayı çok istiyordum ama e, ne zaman başlarım, ne zaman bitiririm hiç bilmiyordum. O yüzden bu kitabı seçtiğime çok sevindim açıkçası. Üçüncü kitabım e, Nazım Hikmet'ten Kan, Konuşm- Kan Konuşmaz kitabı. Bu kitabı da arkadaşım bana doğum gününde almıştı ve ben hala okuyamamıştım ama e, tam zamanı olduğunu düşünmüyordum açıkçası. O yüzden bu kitabın da çıkmasına sevindim. Diğer kitabım beni inanılmaz mutlu etti. Gerçi çoğu mutlu etti ama Şah kitabı. Biliyorsunuz e, Piyon Vezir kitabını okumuştum yakın bir zamanda. Şah kitabını zaten okuyacaktım. Bu e, on kitap arasında çıkması beni sevindirdi. Farklı bir şey çıkabilirdi. Fark etmez yani. Ama Şah kitabı beni gerçekten de çok mutlu etti. Diğer bir kitabım utanarak göstereceğim. Stranger Things'in Şüpheci Zihinler kitabı. Bunu o kadar çok isteyerek almıştım ki dizisini çok seviyorum zaten. İnanılmaz seviyorum. Hani aldım ama oku, hani okumayı planladım aslında ama üzerinden aylar geçti ve ben hala okumadığım için çok üzgünüm. E, şu an utancını yaşıyorum. Bu kitabın çıkmasına da çok sevindim. Daha sonra bir tane ciltli kitap seçmek istedim. E, bu kitap hmm, Hekate'nin Kızları. Gerçekten yani yakın bir zamanda aldım zaten. Yine bu ay içerisinde okumayı düşündüklerim arasındaydı. Bu kitap da beni çok sevindirdi. Zaten dediğim gibi listemde olan bir kitaptı. Cildi çok güzel. Diğer bir kitap asla seçmeyi beklemiyordum. Hatta bu kitabı korkarak e, bu seçeneklerin arasına koymuştum. Oğuz Atay'dan Tehlikeli Oyunlar. Açıkçası Oğuz Atay'a başlamak gerçekten beni çok tedirginleştiriyor. Özellikle Oğuz Atay'a başlayacaksam Tehlikeli Oyunlar kitabıyla başlamak istiyorum. Çünkü bu kitabı e, gerçekten çok ilgimi çekiyor. Okumayı çok istiyorum. O yüzden sanırım bu yazın artık Oğuz Atay'la bir tanışma vakti diyebiliriz. Diğer bir kitabımı da okuyacaklarım arasında görmek istemezdim şu an içerisinde ama yapacak bir şey yok. E, Mutlak Mutluluk Bakanlığı. Bunda yedi liralık indirimi vardı Can Yayınları'nın. O zaman almıştım. Yapacak bir şey yok artık. Okuyacağız zaten, merak ettiğim için almıştım.
Şimdi iki tane baba kitap. Kalın kitap seçeyim dedim. Ama senin kalın kitap seçmek ne haddine zaten. Birincisi Jean-Jacques Rousseau'dan Emile kitabı. İnanılmaz korkutuyor. Yani şu an beni inanılmaz korkutuyor. Geçen yaz e, Karamazov Kardeşleri okumuştum. bin yirmi dört sayfaydı. Bu yaz da dedim bari böyle bir kalın kitap seçeyim ama zaten bilmiyorum hangisi çıkacak. Yani başka kalın kitaplarım da var bir sürü ama artık klasik denk geldi. Birinci kitabım Emile, Jean-Jacques Rousseau'dan. İkinci kitabım da Anna Karenina, Tolstoy'dan. Bu kitabı zaten ben okumak istiyordum. Ee, ama ne zaman okuyacağımı bilmiyordum. Demek ki kısmet yazına yazılmış. Bakalım, belki bunun için bir okuma grubu kurarım. Hiçbir fikrim yok. Çünkü acaba tek başıma başlayıp cesaret edebilir miyim bilmiyorum. bin altmış dört sayfa diye yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Umarım okuyabilirim. Artık cesaret gelecek, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen şunları toplayayım. Bu e, Temmuz ve Ağustos ayında okuyacağım beşer kitap. Ama hangisini hangi ay okurum onu hiç bilmiyorum. Çünkü öyle bir sıralama şu an düşünmedim. Ama büyük ihtimalle mesela Emile'yi Temmuz'a, e, Anna Karenina'yı de Ağustos civarına alırım. Hani ikisini de aynı aya e, okuyup kendimi zorlamayı düşünmüyorum. Şu şekilde maşallah. on tane kitabımı seçtim. Şu an çok mutluyum. Çünkü içerisinde gerçekten çok merak ettiklerim vardı. Umarım diğer kitaplarımı da, yani o ay içerisinde okuyacağım kitapları seve seve okurum. Temmuz ayında bu arada bir sürpriz haber daha vereyim. Tekrardan bir kitap günü videosu gelecek. Ayrıca Ağustos ayında da doğum günüm olduğu için eğer doğum günümde hediye gelirse, ki inşallah gelir, onun için de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yine ara ara bu şekilde video çekip sizleri de bilgilendirmek isterim. Görüşmek üzere.